Sakarya'dan birçok sanatsal projede omuz omuza çalıştığım kıymetli şair ve sanatçı dostum, büyüğüm, Sakarya Şairler ve Yazarlar Derneği Başkan Yardımcısı Ayhan Akgül'ü alkışlarınızla buraya davet ediyorum. Ayhan diye yazılır, adam diye okunur.
Şöyle oturup da şairler gibi öyle hava atayım ben de. İstediğin gibi olsun kadın. İstediğin gibi olsun. Unutacağım seni. Sana da yazmayacağım artık şiirlerimi. Son noktayı koyup kıracağım kalemimi. Hiç olmazsa kapıya kadar yolcu etseydin beni. Olur ya, vazgeçtim dersin, istemezsin gitmemi. Özlerim dersin belki gözlerini, kokunu, tenini. Ya da ne bileyim işte, aniden tutarsın kapı aralığında ellerimi. Hiç olmazsa kapıya kadar yolcu etseydin beni. Ben şimdi bir yabancı gibi mi geçeceğim bu eşiği? Misafir gibi mi tokalaşıp tutacak ellerin ellerimi? Misafir gibi mi terk edecek gözlerin gözlerimi? Hiç olmazsa, hiç olmazsa kapıya kadar yolcu etseydin beni. Anlaşıldı. Anlaşıldı, anlaşıldı. Bekleme diyorsun artık veda etmemi. Ardına bile bakmadan al git diyorsun ceketini. Bu kadar mı be kadın? Bu kadar mı içindeki sevgi? Hiç olmazsa kapıya kadar yolcu etseydin beni. Hiç mi sevmedin? Hiç mi sevmedin? Giderken bile saklıyorsun gözlerini. Yıllarca tek başıma mı yaşadım iki kişilik bu sevgiyi? Bir ben mi debelenip durdum sen diye geceleri? Hiç olmazsa kapıya kadar yolcu etseydin beni. Olsun. Olsun kadınım olsun. Bir şekilde avuturum ben bu yüreği. Bir şekilde iflah olur unuturum seninle olan geçmişi. Ölüm yok ki ucunda be. Kim unutmadı kendinden gideni? Hiç olmasa, hiç olmasa kapıya kadar yolcu etseydin beni. Kapıya kadar yolcu etseydin beni. Teşekkürler.